Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nca Engelsiz Hastaneler Projesi'nde önce insan felsefesiyle hasta ve hasta yakınlarına ulaşabilirlik, erişebilirlik ve tedavi süresince hastanelerde hastalarımızın hayat standartlarını yükseltmeyi hedefliyoruz. Kabartmalı ve sesli yönlendirmeler, yaşlı hastalar için özel refakatçiler, çocuklar için bekleme ve oyun alanlarıyla dünyada örnek olabilecek bir model oluşturuldu. Sağlıkta Dönüşüm programıyla hizmet kalitesinde önemli mesafeler kat eden ve bu konuda dünyanın takdirini kazanan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Sağlık Okuryazarlığı Farkındalığı kapsamında görme engelliler için ücretsiz dağıtılmak üzere kaza, yanık, boğulma, ani ateş yükselmesi, kalp krizi gibi birçok sağlık sorunu karşısında yapılması gerekenleri Braille alfabesiyle içeren temel sağlık kitabı hazırladı. Bunun yanı sıra yine tüm sağlık bilgilerini mobil sesli kitap uygulamasıyla engelli bireylerimizi en doğru ve en pratik şekilde bilinçlendirmeyi hedefliyoruz.
Bu aylarda bebeğinizle aranızdaki ilişki güçlenir, artık dışarıdaki sesleri duymaya başlamıştır.
İşitme engelli vatandaşlarımızın hastanelerde genel olarak karşılaştıkları en büyük sorunlardan biri yaşamakta olduğu sağlık problemini anlaşılır bir şekilde ifade edememeleridir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı olarak ülkedeki tüm hastanelerde engelli bireylerimize karşılaşacağı tüm sağlık problemleriyle ilgili olarak işaret dili bilen tercümanlar ve ambulanslarda kullanılmak üzere görsel konuşma kartları temin ederek tüm sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırıyoruz. Günlük hayatlarında karşılaşabilecekleri tüm acil durumlarda konuşarak durumu ve konumuyla ilgili yardım merkezlerine bilgi aktaramayan işitme engelli bireylerimiz için engelsiz sağlık iletişim merkezlerine anlık mesaj uygulaması veya canlı görüşme desteğiyle yedi gün yirmi dört saat her an rahatlıkla iletişim sağlayabiliyorlar.
İlk yardıma kimin ne zaman nerede ihtiyacı olacağı bilinmez. Sağlık Bakanlığı olarak ilk yardımı toplumun her kesimine yayma felsefesiyle Engelsiz Sağlık Projesi kapsamında Türkiye genelinde tüm illerdeki sivil toplum örgütleriyle birlikte işitme engelli vatandaşlara ulaşarak bu eğitimi almalarını sağlayıp aynı zamanda sosyalleşmelerine katkıda bulunuyoruz.